Evet, herkese merhabalar. Evet, bugün yani şu mübarek Ramazan ayı günlerinde bugün öyle bir haber yayınlandı ki yani böyle alt üst olduk. Bu haber neydi peki? KKTC'de Kur'an kursları kapatılıyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Evet, bugün Türkiye gündeminde flash haber olarak geçildi bu. Bakalım haberin ayrıntılarına. Evet, KKTC laiklik ilkesine aykırı olduğu gerekçesiyle Kur'an kurslarını kapattı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde KKTC Anayasa Mahkemesi Kur'an kurslarının anayasasının laiklik ilkesine karşı olduğu gerekçesiyle kapatılmasına karar verdi. Evet, KKTC'de Hizmet Sendikası Hizmet Sen tarafından devlete açılan dava sonucuna göre Din İşleri Dairesi kuruluş, görev ve çalışma esasları değişiklik yasasına yeni eklenen 8b maddesi yani Din İşleri Komisyonu adında bir komisyonun halk arasında bilinen ismiyle Kur'an kursu düzenleme yetkisi elinden alındı. Yani Anayasa Mahkemesi aldığı karar ile Kur'an kurslarının faaliyetlerini KKTC'de resmen durdurdu. Evet, görüyorsunuz KKTC'de bu haber, yani şu anda Türkiye'de, dünyada bu haber gündem. Peki KKTC'de bu haberin yani Kur'an kursları kapatıldı haberleri gerçeği yansıtmıyor diyor. Peki bu Kıbrıs Postası gazetesinin haberine göre KKTC'de Kur'an kursları kapatıldı yönünde çıkan haberlerin gerçeği yansıtmadığı, Din İşleri Komisyonu'nun hafızlık eğitimi düzenleme yetkisinin Eğitim Bakanlığı'ndan sadece alınacak izin ile yapılabileceği nedeniyle anayasaya aykırı bulunduğu bildirildi diyor. Evet, ne diyor Kıbrıs Postası? Anayasa Mahkemesi kaynakları mahkemenin Din İşleri Dairesi ile ilgili yapılan yasa değişikliği konusunda yapılan bir başvuru üzerine karar aldığını kaydetti. Anayasa Mahkemesi kaynakları yasa değişikliğiyle Din İşleri Komisyonu kurulmasının, bu komisyonun din adamlarının yeterlilik sınavlarını yapmasının ve din adamlarının görevlendirmesi konusunda karar vermesinin laiklik ilkesine ve dolayısıyla anayasaya aykırı bulunmadığı vurgulandı.
Bununla birlikte yasa değişikliğiyle Din İşleri Komisyonu'nun görevleri arasında Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı'nın izniyle hafızlık eğitimi verilmesinin de öngörüldüğü ve bu konunun da değerlendirildiği ifade edildi. Anayasa Mahkemesi kaynakları KKTC Anayasası'na göre her türlü eğitimin ancak Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı'nın gözetiminde ve denetiminde olması gerektiğini, iznin gözetim ve denetimi kapsamadığını ve bu nedenle bu maddenin anayasaya aykırı bulunduğunu bildirdi. Söz konusu kaynaklar KKTC Anayasası'na göre iznin yanı sıra her türlü eğitimin verileceği mekanların ve eğitimi veren kişilerin Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı tarafından denetlenmesi öngörüldüğünün de altını çizdi. Yani Kıbrıs Postası gazetesi şunu söylüyor. Diyor ki Kıbrıs'ta Diyanet İşleri Başkanlığı değil, Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde olmalı Kur'an kurslar, dini eğitimler diyor. Yani Milli Eğitim bunları desteklemeli diyor. Anayasa Mahkemesi'nin ayrıca Din İşleri Başkanı'nın yardımcısını bir kriter olmadan belirlemesine olanak tanıyan değişikliği de keyfi ve sınırsız yetki verildiğinden ve yasamanın yetkisini idareye devrettiğinden anayasaya aykırı bulduğu belirtildi. Evet, Kıbrıs'ta Kıbrıs Milli Eğitim Bakanlığı'yla Diyanet İşleri Başkanlığı arasındaki bir kavga nedeniyle bu mahkemelik oluyor ve Kur'an kursları ve hafızlık eğitimlerinin Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde verilmesi gerektiği söyleniyor. Kıbrıs yargısına göre. Evet, Türkiye'de ise yani bu haber, Türkiye'de ise bu haber görüyorsunuz. Kur'an kursları kapatılıyor diyor. Yani Kur'an kurslarının laiklik ilkesine karşı olduğu gerekçesiyle kapatılmasına karar verildi. Evet, yani burada ne söylenebilir? Yani Türkiye'deki haberler ile Kıbrıs'taki haberler arasında bir çelişki söz konusu. Yani lakin şu Ramazan ayı çerçevesinde böyle haberlerin olması gerçekten vicdanları ve gönülleri yaralayan bir olay. Yani şu virüsün olduğu dönemde artık teknolojinin çok üst düzeyde olduğu bir dönemde biz hala neyleri konuşuyoruz? Yani işte Kur'an kurslarının kapatılması, irtica, laiklik, ya insanların dini eğitimini öğrenmesi, öğretmesi, yani bunda niye bu kadar bunları böyle bir engel olarak görüyoruz ki? Yani artık İslam ülkelerinin de yani bu tip haberlere tahammülü yok. Tahammülü yok yani. Evet, Kıbrıs'taki diğer gündemlere bakalım son olarak. KKTC'de işletme sahiplerinden bakanlık önünde nargile ve tavlalı protesto diyor. Evet, haberde. Bu haberleri bir yandan size hem vererek söyleyelim. Evet, yine Türkiye'de KKTC'de Kur'an kursları laiklik ilkesine karşı olduğu gerekçesiyle kapatılıyor diyor. Yani bu haberin doğru olmadığını, yani açıklık getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kıbrıs yetkili makamlarının bu konuyla ilgili yarın bir açıklama yapacağını düşünüyorum. Evet, Kıbrıs Dışişleri Bakanı Ertuğruloğlu bize yapılan eşitsizliğe devam edildiği sürece ortak zemin bulunamayacak demiş. Evet, Kıbrıs gündeminde Bakanlar Kurulu sona erdi diyor. Ülkemizde 15 Nisan 2021'de 70'i yerel 74 pozitif vakaya rastlandı diyor. Yani Kıbrıs'ta da koronavirüs salgını bayağı bir yaygın. Evet, Cumhurbaşkanı Tatar, Akbulut'un vefatı nedeniyle açılan taziye defterini imzaladı deniliyor. Evet, Kıbrıs'la ilgili haberlerimiz şimdilik bunlar. Kıbrıs'ta bir gezimizde bazı esnafları ziyaret etmiştim. Bize Kıbrıs'taki o geçmişteki zulümleri anlatmışlardı ve Kıbrıs'taki bir esnafa gittiğimizde bir baktım esnafta her yerde İngiliz malları satılıyor. Dedim ki ya dedim yani biz Kıbrıs'a geldik ve siz bize burada Kıbrıs vatandaşlarının yaşadığı zulümleri anlattınız ve burada İngilizleri de bize anlattınız ama dükkanlarınızda hep İngiliz malları satıyorsunuz. Bu ne perhiz, bu ne lahana dedim. Lakin onlar da dediler ki ya dediler biz istediğimiz malı satarız dediler.
Yani Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye'nin göz bebeği. Yani bu konuda Kıbrıs'taki olan her şey Türkiye'yi, bizi bağlar. Evet, Kıbrıs'la ilgili haberlerimiz bunlardı. Evet, Kıbrıs'la ilgili görüyorsunuz şiir bile yazdık bu konuda.
Türk askeri Kıbrıs topraklarına inerken radyolarda "Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim" şarkısı çalıyordu.
Evet, yani Kıbrıs'ın bizim için manevi değeri gerçekten büyük, stratejik değeri büyük. Kıbrıs'la ilgili haberlerimiz bunlardı. İnşallah bu gördüğünüz haber doğru değildir. Kıbrıs yetkili makamlarından bu konuyla ilgili gerçeklerle ilgili bir açıklama yapılmasını bekliyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.